51. İnananlarla birlikte olun. İçinizden hayra çağıran, doğruluk ve güzelliği belirleneni emreden, kötülük ve çirkinliği belirlenenden alıkoyan bir topluluk olsun. Kurtuluş ve zafere eren işte onlardır. Ali İmran Suresi 104. Ayet. Kur'an ayetlerinde inananların bir arada olmaları, birbirlerinden güç almaları ve ortak hareket ederek hayra ve barışa yönelik işler yapmaları buyrulur. Bu durum hem inananların imanlarını sağlam bir şekilde devam ettirebilmelerine hem de birlikten doğacak güçle yapılacak işlerin daha faydalı ve hayırlı olmasına zemin hazırlayacaktır. Yine ayetlerde Allah kendi yolunda duvarları birbirine perçinlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever. 61. Sure 4. Ayet buyrularak inananların Allah yolunda kenetlenmeleri ve bu sayede dini ve toplumsal meseleler karşısında sorumluluk sahibi olmalarının önemine vurgu yapılır. Bu sayede inananların birlikte hayırlı işler yapmalarının yanında kişilerin içine düştükleri sıkıntı ve zorluk anlarında da birbirlerine destek olmaları, onları kötü davranış ve eylemlere sürükleyebilecek arkadaşlıklara ve kötü alışkanlıklara karşı korumaları sağlanır. Hayırlı bir dost ve arkadaş insanı kurtuluşa götürebilirken, hayırsız biri ise kişiyi sonsuz bir azap ve mutsuzluğa sürükleyebilir. Bu yüzden gerek aile fertlerimizin, gerekse yakın çevremizin inanan insanlardan oluşması için çaba sarf etmemiz gerekir. Çevremizin inanan insanlardan oluşması için çaba sarf etmemiz gerekir.